Yapacak hiçbir şeyim yoktu baba. Serhat kaçınca ateş emri verdim. O arada da olan oldu zaten.
Emir verdin, öyle mi? Kocanı duydun mu Merve? Emir vermiş. Davut, Murtaza, çıkın siz. Sen kendini bir bok zannetmekten ne zaman vazgeçeceksin Ertan? Silahla mertliği karılar da yapar. Biz baban Sarı Erol'la sokaktan geldik. Vurduk, vurulduk. Ama silahımıza hiç güvenmedik.
Baba bir saniye izin ver.
Sözümü bitirmedim! Senden basit bir şey istedim. Onu bana getir dedim. Sen ne yaptın? Gittin el kadar çocuğu öldürdün. Bak Ertan, sen benim kızımın kocasısın. Tek torunumun babasısın. Şunu bil. Eğer böyle olmasan yaptığın cezasız kalmazdı.
Baba, bütün saygımla hatırlatırım ki çocuğu ben değil Davut öldürdü.
Öyle mi? Sen öyle diyorsun. Davut da kurşunlarım bitti diyor. Artık ne önemi var? O el kadar çocuk öldü gitti. Kol kırılır, yen içinde kalır ama eğer o kol çürürse ailemi korumak için o kolu keserim Ertan.
Tamam baba tamam. Sen ne istiyorsan onu yap. Yalnız senin düşmanın ben değilim Serhat. Sen bana orada işi tamamla deseydin eğer, şimdiye kadar onu öldürüp gelmiştim ben buraya.
Ulan 4 tane adamla herifi yakalayamadın. Ben sana tamam deseydim nasıl öldürecektin? Yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Uyuyan devi uyandırdık. Artık hep beraber yüzleşeceğiz bununla.